Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün size özellikle arabalarımızın bakımlarını falan yaparken, altına girerken çok ihtiyaç olan bir malzeme. Yani bir şey yaparken arkadaşlar her zaman şunu unutmayın. Önce iş güvenliği. Yani iş gelir geçer ama sizin sağlığınız önceliklidir. Bu yüzden hangi işi yapıyorsak yapalım. Yani en ufak bir iş olsun, bugün çay demlemesi olsun, yemek yapması olsun, işte elektrik prizi uğraşıyoruz, arabamızı tamir ediyoruz. İş güvenliği arkadaşlar. Bir kaza bir sefer olur arkadaşlar. Kendim de bu arada iş sağlığı ve güvenliği uzmanıyım. Yani bir kaza bir sefer olur. Ondan sonra yani Allah korusun ceremesini bütün ömrünüz boyunca çekersiniz. O yüzden yaptığınız bütün işlerde, bugün motosiklete biniyorsak önce iş güvenliği. Yani iş güvenliği derken işte ekipmanımıza gireceğiz. Arabaya binerken emniyet kemeri takacağız, kurallara uyacağız. O yüzden bir işi yaparken emniyet içinde yapalım ki e, akşam da evimize sağ salim gidelim. Yani bütün amacımız bu. Şimdi sizlere bunu daha belki videolarımda da kullanmıştım arabanın yağını derken. Şimdi piyasada çok çeşitli e, kriko standları satılıyor. Ama yani insanlar tereddüt ediyor. Hocam neye göre almalıyız? Ne yapmalıyız? Seçerken neye göre seçmeliyiz? Şimdi ben size bunu o zaman bayağı araştırmıştım alırken. Tekrardan size söyleyeyim. E, bunlar tabii iki tonları falan oluyor. Bu üç tonlu. Almışken yani zaten bizim arabalar yaklaşık bir, bir buçuk ton falan zaten öyle söyleyeyim. Yani en kuvvetlisini almak daha iyi. Belki çok biraz çok fark etmiyor o kadar. Ama dediğim gibi hani bir şeyini almışken iyisini almak ömür boyu kullanacağız. Kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle çıkarayım ben size. Bundan toplamda ikişer adet geliyor. Yani iki tane bundan uzatmadan, bir tane yani iki bundan iki bundan. Diğerleri de içinde, onları da göstereyim. Bir tanesi şöyle. Şuna tabii geldi haliyle bu şekilde geliyor. Hani çizilmesin diye. Şöyle üstünde bir tekrar bir koruması var. Bunu koyalım şöyle. Tekrar diğeri de burada. Şimdi kutusu bu şekilde arkadaşlar. Ağır bir şey. Diğeri de bu şekilde. Şunu da yere koyalım ki daha rahat gö- gösterelim. Şimdi piyasada birkaç marka var. Ben açıkçası araştırdım. Bunun en önemli özelliği TÜV sertifikasına sahip olması. Yani bir şeylerin sertifikası, sertifikalı olması size güvenebileceğiniz anlamı. İşte bazı oyuncaklarda işte kullandığınız malzeme C sertifika, sertifikası olursa işte Avrupa Birliği'nde falan satılıyor. Yani güvenli oluyor. İnsanlığa, çevreye zarar vermiyor. Dediğim gibi bunda önemli özelliği TÜV sertifikası, yani güvenlik sertifikasına sahip.
Şu şekilde çalışıyor. Ben bunların üstünü sünger kapladım ki şu şekilde bantladım. Hani en azından arabaya çarptığı zaman arabaya zarar vermesin diye. Hem buna zarar vermesin hem arabaya. Hareket şekli şu şekilde arkadaşlar. Kaldırıyoruz. Koyuyoruz. Bu kadar. Bunun e, iki yüz seksen beş milimetre ile şuradan yani. Ondan sonra dört yüz yirmi milimetre kadar uzuyor. Bu yeterli mi? Yeterli arkadaşlar. Bu çift olması önemli. Çünkü hem arabanın hem sağına hem soluna birer tane dengeleyici olarak kullanmamız lazım. Arabanın altına giriyorsanız her ne kadar sadece krikoya güvenmeyin arkadaşlar. Altına bazı yedek lastik ona da güvenmeyin arkadaşlar. Yani böyle bir kriko standınız muhakkak olması lazım. Yani gerekiyorsa kaldığınız zaman tekerin altına taş koyun. Yani el frenini çekin, vitesi atın. Bunlar çok önemli şeyler. Yani dediğim gibi bir iş yaptığımız zaman en önemlisi e, iş güvenliği arkadaşlar. O işten sonra akşam eve sağ salim gidebiliyorsak e, o bize ne mutluluk. Dediğim gibi bu şekilde ayarlıyoruz. Kademeleri var zaten. Bir de arkadaşlar piyasada satılan dediğim gibi yani ucuzları falan var. Ucuzlarına bunu aldanmayın. Çünkü en, en nihayetinde aracın altına giriyorsunuz. Yani Allah korusun şeyiniz bir tarafınız kalır, sıkışırsınız. Bir de şey satıyorlar arkadaşlar. Açılıp kapanan cins. Bu kriko standlarını satıyorlar. Arkadaşlar ben onları da araştırdım. Ben çok güvenli gelmedi bana karşı. Hani diyor ki işte az yer kaplıyor, boru şeklinde oluyor. Şunu düşünün mesela şöyle ayakları var yanlarında. Şöyle ayaklar açılıyor falan. Yani en güvenlisi, en sağlıklısı budur arkadaşlar. Yani bunu alın evinize, atölyenize, iş yerinize koyun. Ee, lazım olduğu zaman bakımını kendiniz yapacağı zaman altına güvenlikle girebilirsiniz. Ee, dediğim gibi ömürlük cihazlar bunlar. Yani biz torununuzun torunu bile bunları kullanabilir eğer sağlıklı bir şekilde şey yapıyorsanız. Ben de gördüğünüz gibi içinde e, kullanma kodu var. İşte iki parça aparat, iki, toplam dört parça aparat var. Birbirine zaten ben çizilmesin diye tekrar şeylerini falan kullanıyorum. Yani güzel bir cihaz. Almış, dediğim gibi alet, el işler alet övülür. Yani ihtiyacınız olan aleti alın. Güvenlik için olan aletinizi alın. Ve dediğim gibi hakikaten sağlam malzeme sağlam bir şekilde yapmışlar. TÜV sertifikası var. Bunu gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Alabilirsiniz yani. Şöyle ayarlaması da bu şekilde. Onun dışında başka diyeceğimiz bir şey yok zaten. Hakikaten kaliteli bir ürün yani. Diğer markası ver zaten. Umarız alırsanız da kazası belasız güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Tekrardan teşekkür ederiz arkadaşlar dinlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olursanız seviniriz.